Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video editi nasıl yapılır onu göstereceğim. Sadece lazım olan bir uygulamamız gerekiyor. O da inshot. Ay. InShot'a girelim bir. Şimdi seçtiğiniz bir tane video İlk bir hacmini keselim biz buradan. Tamam arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle siz diyorsunuz ki ben buradaki şeyleri işte bu düğmeleri falan göstermek istemiyorum diye. Ay gitti ya. Ay gitti. Video gitti. Ay video gitti. Tamam. Böyle yakınlaştırabilirsiniz. Bakın böyle oluyor. Şimdi ise diyelim ki burada komik bir şey oldu. Siz buraya böyle tıklayın. Bir daha böl deyin. Ay, şuraya da böl deyin. Bitmesini istediğiniz yerde. Belki burada bir tane karakter komik bir şey dedi ya. Onu mesela ses efektleri değiştirebilirsiniz böyle. Tamam. Mesela bu da bebek efekti. Sonra bu efekti. Bu efekti çok... Bunu ve bu efekti çok seviyorum arkadaşlar. Bu böyle bir kalsın. Sonra arkadaşlar dediniz ki burada komik bir şey oldu. Yine böl deyin siz buraya. Ama böyle diğer tarafa da böl yapmayın yani. Böyle içe sıkıştırmayın. Böyle gelin. Şu düz şey var ya, onu yapmayı göstereceğim. Burada geçişlere tıklayın. Bakın burada bunlar var. Ben bunu ve bunu kullanıyorum arkadaşlar. Tamam, bunu aldım. Şöyle kısaltıyorum bakın. Bakın.
Böyle arkadaşlar, sonra başka ne? He. Diyelim ki arkadaşlar siz şuradaki bir şeyi, şu lekeyi göstermek istiyorsunuz ya. Gidiyorsunuz buradan böyle tıklıyorsunuz. Sonra tekrar bitmesini istediğiniz yerde böyle tıklıyorsunuz bir de. Ay, metine girdim. Böyle yapın. Bakın şimdi. Böyle oldu ama diğer bir tane daha yönü var. Siz şunu da sorabilirsiniz. Şimdi ilk tuvali böyle yaklaştırın. Sonra arkadaşlar bir daha böyle yaklaştırın. Sonra bir daha böyle. Tam izleyin. Şimdi siz bunun gitmesini istiyorsunuz. Sonra buradan çıkışa basıyorsunuz. Yani böyle yapıyorsunuz. Sonra tekrardan böyle. Tekrardan böyle böyle oluyor arkadaşlar. Durun bir daha izleyin. Sonra arkadaşlar bir tane daha soru vardır. Mesela arkadaşlar siz bunu almış gibi yapmak istiyorsunuz, tamam mı? Buna basmış gibi yapmak istiyorsunuz. Gidelim bir yere gidelim. Şimdi buradan metine tıklayın. Ya çıkartma ya da metine tıklayın. Ben çıkartma diyorum. Sonra buradan hareket etmeyen emojilere geliyorum. El seçiyorum. Bir şeye tıklamış gibi yapmak istiyorsunuz. Diğer emojilerle de yapabilirsiniz aslında. Bakın şimdi. Karakteri tıklamak için ne yapacağım? Ya da yok ya, şu yukarıdan. Aman dışarıya tıklayayım. İlk buradan geliyor. Dur biraz daha uzatalım. Sonra böyle bir daha geliyor. Böyle bir daha. Sonra böyle biraz daha çevirelim. Sonra ağaca tıklıyor. Bakın izleyin. Böyle oluyor arkadaşlar.
Ama sesim biraz kötü çıkıyor yani. Yani ben bunu çok seviyorum bu özelliğini InShot'un. Bence siz inshot kullanın ya. Inshot daha iyi. Sonra arkadaşlar bir tane daha şey vardı. Ha, neydi o? Neydi? Ha. Şimdi böyle hoşça kalın diye bir şey diyeceksiniz. Dur şuraya. Yazdım işte. Sonra bunu ay, buradan rengini seçin. Ana seçtim. Seçtim şimdi renk. Sonra yazı tipi seçin. Bunu seçtim. <laughs> Elim kaydı. Sonra da girişi seçin. Bakın böyle. Böyle oluyor. Yani artık öğrendiniz siz. Böyle arkadaşlar. Bu da böyleydi. İnşallah anlatabilmişimdir. Yap. Sonra böyle şey yapmıştım bir de. Şu gel git şey yapmıştım. Çocuk vardı, lekeleri temizliyordu. Aa, bulamıyorum. Ha. Bakın bir de bunu göstermiştim. Öyle arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. He, bu arada inshot logosu kendiliğinden kalkıyor. İnternetinizi kapatıp deneyin.